Arkadaşlar merhaba. Bir önceki projede N E beş yüz elli beş entegresiyle yaptığımız polis siren ışıklarını anlatmıştık. Şuradaki kondansatörün değiştirdiğimiz vakit ne olabileceğini söyleyecektik. Ve buradaki voltaja da üç nokta yedi volt verdiğimiz vakit entegremizin çalışıp çalışmayacağını görecektik. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ledlerimiz daha uzun süre yanıp sönüyor. Daha önceki videoya bir bakın isterseniz. Şuradaki ledlerimiz hızlı bir şekilde bir kırmızı bir yeşil yanıyordu. Şu anda kırmızı yanıyor, iki üç saniye duruyor, tekrar yeşil yanıyor, iki üç saniye duruyor. Şuradaki kondansatörümüzü de değiştirmiştik. Şöyle bir gösterebilirsem daha iyi olur. Şöyle arkadaşlar, iki bin iki yüz mikrofarad yirmi beş volt. Daha önceki ise şurada, hemen onu da göstereyim. Şöyle arkadaşlar, biraz daha odaklasın kamera. elli mikrofarad, kırk yedi mikrofarad, elli volt. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.